Sen ne yapıyorsun oğlum? Kek mi yiyor?
Tatlı yiyorum.
Evet çekiyoruz.
Tatlı mı yiyor? Bak şimdi ben ne yapacağım. Bekleyin.
Ne yapacağım?
İzleyin beni.
Burada.
Aa, o ne?
Ne?
O ne?
Bu, bunun tadını o kadar lezzetli yapacak ki izle.
Nasıl
Nasıl ya?
Anne nasıl yapacaksın onu öyle bir şey?
ya?
İzle nasıl yapacağımı göreceksiniz.
Acaba nasıl yapacaksın?
Daha çok tatlı mı olacak şimdi bu?
1, 2, 3. Al bakayım.
Şimdi daha
Anne nasıl ya?
Bir bakayım tadına.
çok tatlı mı olacak?
Ta- Çok daha güzel olacak tadı.
Bu tuzlu.
Nasıl tuzlu oğlum? Tatlı yaptım ben onu.
Ömer bak sen de dene. Al dene bak al dene.
Ee, bu tuzlu ya.
Al inanmıyorsan sen de dene. Al.
Dene bakayım Damla doğru mu söylüyorlar?
İyi. Bildiğim tuzlu.
Hayır ya.
Bildiğim tuzlu.
Anne bu poğaça bildiğin.
Tamam bekleyin. İyi izleyin şimdi.
Gerçekten de bu verdi.
Alın size tuzlu veriyorum. Hadi bakayım. Şimdi buna da bir bahane bulun. Hadi bakayım.
Al bu tatlı.
Bu da tatlı.
Evet.
Bu da bu.
Ya nasıl olur ya? Saçmalamayın ya.
Şimdi bu bu oldu bu bu oldu.
Ya öyle bir şey olmaz. Siz de iyice saçmalıyorsunuz ya.
Ye gör anne.
Yerleri değişti.
Ya.
Tamam. Bunu da size çok lezzetli bir çikolatalıya çeviriyorum.
Umarım yaparsın anne.
İnşallah.
Deneyin bakalım.
Dur.
Bak bakayım. Neyle oldu? Çabuk söyle.
Böyle.
Tatlı tuzlu karışımı bir şey oldu bu da.
O nasıl oldu ya?
Bu da... Ne? Bu ne?
Ay, beceremedik biz bunu ya. Şimdi bakın.
Anne bu ne ya? Bunlar ne yaptı?
İzleyin beni. Madem öyle diyorsunuz.
Anne son daha bir şey yapma.
Dur. Bak izle.
Yine ne yapacaksın acaba?
Okus.
Um- Umarım bu sefer de tuzlu tatlı.
Pokus. O. Tokus. Alın size. Hadi
Aa, ne
Oo bunu nasıl yaptın?
bakayım.
alaka bu ya?
Ne oldu?
Bunu nasıl yaptın?
Ne oldu?
O benim.
Ben benim o.
Hayır. Ne oldu?
Benim. Ne olur. Ne olur anne.
Hayır ya durun. Durun.
Özür dilerim anne ne olur.
Durun.
Daha ne marifet
Gözünü
Ne oldu?
Göster
seveyim bana ver.
Daha marifetleri sayayım mı sana?
de. O zaman bununla başka bir şey yap.
Tamam bekle. Bu birincisi. Hadi bekleyin şimdi bana.
Tamam bunu ver o zaman.
Bunu bana ver.
Ver buraya koy.
İzleyin.
Bununla başka bir şey yap.
Abra, kadabra. Hop, hop. Bunu beğendiniz mi?
Ya onu da. Oo bu da güzel.
Anne bu ne ya? Ben bunu istiyorum.
Ay ben bunu ben bunu istiyorum.
Ya bir dakika durun tamam bir saniye. Daha marifetler bitmedi.
Ben bunu istiyorum. Ya o zaman bununla.
Şekerli alın.
O zaman bunu da çevir.
Ben şekerleri çok
Bununla o zaman
Tamam
severim
başka bir şey yap.
bekleyin.
ama.
Tamam bana da bunu ver.
Ben bunu istiyorum.
Bu da benim olsun o zaman.
Bu, bunu, bu da bunu istemiyorum.
Ya o benim.
Olsun.
Şimdi size benim iksirimin ikincisinin daha da güzelini getiriyorum.
Ver onu. Al ya.
Ömer al bu senin olsun.
Ay ay ay. Bu senin olsun.
Hadi bakın şimdi.
Bu senin olsun.
Hoppa. Bakın şimdi bu sihirli iksir tamam mı?
Bu benim.
Bu sihir bir dakika bir saniye bu sihirli iksirle tamam mı?
Benim. Tamam. Tamam ver. Benim olsun.
Ben bu sihirli iksirle bak bunları getiriyorum.
Ben, ben de.
Bunlar geldi.
Oo.
Şimdi bir bu geldi bakın hep bunları sihirli
Bu senin.
Oo.
Bu senin.
iksirler. Hayır hiç kimsenin değil. Bu sihirli iksir.
Aa, buradan döner ki bu.
Bu da bir sihir. Hep bak bunlar sihirli iksirle geliyor.
Oo, iki tane
Oo.
Ve bunlardan bir kızlar için bir de erkekler için
aynısından. Oo.
Erkekler
olanları var.
Erkekler için,
için
Bir saniye.
erkek, erkekler için benim bu kızın bak kız kız.
Bir saniye bir şey söyleyeceğim. Bunları alırsanız eğer çok uslu durmanız lazım bunları kazanabilmeniz için ve ayrıyetten size bu iksirleri verdiğim zaman çok güzel bir güçleriniz olacak.
Abi. Oh.
Bu benim.
Nasıl?
Bu benim erkek erkek benim.
Bir, bir dakika.
O benim.
Bu kızlar için, erkekler için olan.
Erkek benim bu kız benim. Ben erkeğim.
Bir bırakır mısınız? Şu an alamıyorsunuz zaten. Niye? Çünkü uslu durmuyorsunuz. Uslu durup söz dinlerseniz bunlardan birinizi erkek olan birinizi de bu kıza vereceğim.
Uslu duruyorum. Ben uslu durdum, uslu durdum, uslu durdum. Ben de uslu durdum.
Ya da
Anne
Ben
uslu
erkeği bana
ben
iki erkek uslu durursa iki erkek bunu alabilir.
ver. Hayır.
Bir şey söyleyeceğim ve bu iksirler sizin hayatınızı değiştirecek. O kadar. Evet bakalım bu sihirli iksirleri kim kazanacak?
ya.
Herkes
Ah, arkadaşlar
Arkadaşlar benim kazanmamı benim kazanmamı
yorumlara yazsın değil mi?
kimin benim kazanmamı istiyorsanız lütfen yorumlara yazın.
istiyorsanız yorumlara yazın. Evet arkadaşlar.
Sen?
Arkadaşlar benim kazanmamı istiyorsanız yorumlara Utku yazın. Arkadaşlar benim ka- e, kazanmamı istiyorsanız yorumlara Ömer yazın.
Hadi bakalım bu iksirleri kim kazanacak?
Bay bay. Abone like atın bu benim. Abone like atın.
Bu benim.